Anne baba tutumları. Çocuğumuzun arkadaşı mı olalım, ebeveyni mi? Modern dönem ebeveynlik yaklaşımlarının hayatımıza girmesiyle beraber anne babalar arasında çocukla arkadaş olma eğilimi artmaya başladı. Evladıyla her şeyi konuşabilen, onun sırdaşı olan, kendi sıkıntılarını da rahatça paylaşan ve eşitlikçi bir ilişkiyi merkeze alan ebeveynler olmaya çalışıyoruz artık. Çocuğumuzla arkadaş olduğumuzda anne babalığın kolaylaşacağını, çocuğun bize daha az direnip doğruyu uygulamak konusunda uyumlu davranacağını, nihayet sağlıklı bir ilişki kurabileceğimizi sanıyoruz. Arkadaşlık ilişkisinin bizi eleştirilen türde bir ebeveyn olmaktan uzaklaştırıp anlayışlı ve ideal anne babalar olmaya yaklaştıracağı yanılgısına kapılıyoruz ister istemez. Ancak bu yaklaşım derdimize derman olmadığı gibi kafalarımızı karıştırarak pek çok sorunu da beraberinde getiriyor.